Bayram sevmem.
Gel de bir el öp çocuğum.
Sevmem.
Şeker ye.
Zararlı.
Ama böyle bayram olmaz ki yahu.
Nerede eski bayramlar geri dönecekse ben gittim.
Hayır, bayram günü insan üstüne başına biraz dikkat eder kızım ya. Bir saçını tara ya.
Saçım iyi.
El öpmem bilmem ne. Ya iyi bayramlar bile demiyorsun ya. Sen ne biçim bir insansın ya?
Bayram sevmem. İyi bayramlar sanırım.
Ne kadar büyümüşsün.
Okey.
Bana bak. Ayıp denen bir şey var ya. Bayramda ne yapılıyorsa onu yapacaksın. Bugün bayram.
Bayram sevmem dedim ya!
Gel bakayım sen. Gel buraya. Gel, gel. Allah'ım ya Rabbim ay.
Bırak beni.
Vallahi şimdi çıktı enişteniz de anasının elini öpmeye. Ben artık selamınızı iletirim.
Eniştemiz mi var? Şeker yiyeyim. Bayram sevmem demiştim. Sevim yengelerin gelini kaçmış.
Kimi?